Merhaba arkadaşlar. Malum olduğu üzere Orta Doğu'da son derece sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor ve yaklaşık olarak beş gündür devam eden İsrail-Hamas çatışması var ve İsrail tarafından yapılan tanımlamaya göre bu bir savaş. Peki yaşanmış olan ve yaşanmakta olan bu savaşa bizim bakış açımız ne? İsrail gerçekten bizlere anlatıldığı gibi son dakika gafil bir olayla mı baş başa kaldı? Yoksa daha önceden de bunları yaşanacağını biliyor muydu? Biliyorsa bu zafiyeti neden gösterdi? Bölgede bir çıkarı mı var ve ileriye dönük hedeflerim var. Şimdi bunları hepsini tabii ki elimizden geldiği kadarıyla sizlere aktarmaya çalışıyor olacağız. Ama öncelikle üzerinde durmamız gereken konu İsrail'in gerçekten son dakika gafil avlanıp avlanmadığı konusu. Yani bir istihbaratın olduğu ya da olmadığı konusunu biraz daha açmaya çalışalım. Bu konuyla alakalı Hamas'ın kendi yetkililerinin yapmış olduğu açıklamayla yola çıkarsak, yapılmış olan açıklamaya göre, yani çarşamba akşamındaki yapılan açıklamaya göre dediler ki biz bu hazırlıklarımızı, yani işte roket yığılanmasını ve diğer hazırlıklarımızı iki yıldır sürdürüyoruz. E iki yıldır sürdürdüklerini ifade ettiklerine göre o zaman buradaki hazırlık salgın döneminde başlamış demektir. Ve salgın döneminde biz hepimiz sıklıkla bu gibi sağlık konusunu anlatırken birileri arka planda bir başka çıkarlarını elde etmek üzere aktif sahada hareketlilik içindeymiş. Peki burada hareketliliği sağlayabilmesi için onlara bir can suyu veya nefes alabilecekleri bir kapı aralığının olması lazım. Peki bu kapı aralığı neredeydi ve bu kapıyı aralık bırakan kimlerdi? Tüm bunlara baktığımızda Gazze sınırlarının içerisinde İsrail tarafına doğru açılmış olabilecek olan toplamda altı kontrol kapısı var. yedinci kontrol kapısı Mısır'la bağlantılı Refah kapısı ve bu Refah kapısının kontrolü de Mısır'da. Yani açma kapama yetkisi tek elden Mısır'ın kendi kararına bağlı. Peki salgın döneminde ciddi anlamda bu coğrafyalarda kapanmalar varken hiçbir şekilde, yine altını çizerekten söylüyoruz, Gazze ile İsrail arasında bir çatışma yok iken demek ki Mısır tarafındaki kapının olduğu yerde birileri aktif bir şekilde bir politika uygulayarak kapıyı aralık halde bırakmış ve Hamaslı yetkililer, militanlar, örgüt üyeleri buradan içeriye ciddi anlamda yığınak getirmişler.
Niye bu kanaatte olduğumuzu söyleyelim? Çünkü şu ana kadar sadece İsrail'le komşu olan ülkeler nazarında Mısır bir açıklama yaparak biz Hamas size yedi Ekim'de tam anlamıyla bir girişimde bulunmadan üç gün önce istihbarat verdik. Hamas içeride bir hazırlık içerisinde yakın zamanda size bir operasyon yapabilir istihbaratını verdik diye açıklama yaptı. Ve bu açıklamayı da aynen alan Yahudi bir gazete, Yediot Ahronot gazetesi bunu kendi sitesinde yayınladı. Bu haber yapıldıktan sonra da çok kısa bir süre sonra neyi gördük? Haberi kaldırmak zorunda kaldı. Çünkü hükümet tarafından baskı altına alınmıştı. Eğer böyle bir alınma, geri alınma varsa biz burada neyi görüyoruz? Tekzip anlamında bir yazı bırakması gerekirdi internet sitesi. Yani o Yediot Ahronot gazetesi. Şunu demesi lazımdı. Teyit edemediğimiz bir haberi olayın sıcaklığından dolayı alıp yayınladık. Bundan dolayı haberi teyit ettiğimizde hükümetimize gelen bu anlamda bir istihbaratın olmadığını öğrendik ve bunu öğrenince de bu yalan bilgiyi geri çekmek zorunda kaldık diye ilgili yere de bir tekzip bırakması gerekirdi. E bunu yaptı mı? Bunu yapmadı. Bunu yapmadığı için biz direkt yukarıdan bir dayatma geldiğini, bir baskı oluşturulduğunu ve bu baskıdan kaynaklı da haberi geri çektiğini görüyoruz. Niye? Çünkü aslında böyle bir istihbaratın verildiğini bu hareket doğrulamış oluyor. Daha sonra bunu tabii ki Amerika'daki resmi ağızlar da dillendirmeye başladı. Yani istihbarat anlamında İsrail'e bilginin verildiği artık neredeyse kaçınılmaz bir gerçek arkadaşlar. Peki Mossad bunu niye bilmiyoruz'a, bilmiyoruz'a getirdi? Çünkü hepimiz biliyoruz ki kehanetleri takip eden bir yapılardan bahsediyoruz. E, kehanetleri incelediğimizde yine kendi sosyal medyamızda da paylaştığımızdan dolayı burada bir kere daha hatırlatalım. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üçte Sayın Türker Akıncı Bey'in yönetiminde bulunmuş olduğu Ne Var Ne Yok YouTube kanalında bir program gerçekleştirmiştik. Ve bu program içerisinde Tevrat ve İncil içerisindeki kehanetlerden Daniel peygamber diye ifade etmiş oldukları bir kişinin yetmiş haftalık kehanetini o programda ifade ederek önümüzdeki Ekim iki bin yirmi üçe kadarki süre içerisinde İsrail coğrafyasında ortalığın karışacağını söylemiştik. Ve şimdi birileri işte Ekim ayında faaliyete giriyorsa bir beklenti üzerine eylemsizlikle bir bakıma da olsa işaret beklediklerini görüyoruz. Niye? Çünkü kendilerinin açıklamasıyla son iki yıldır bir hazırlık varsa e zaten bu hazırlık Ağustos, Eylül vesaire gibi tarihlerde de tamamlanmış demektir. Niye bunlar Ağustos'ta, Eylül'de operasyonel bir etkinliğe çıkmıyor da geliyor şimdi tam da kehanetin ifade edildiği tarihte eyleme geçiyor? Burada şunu görmekte fayda var arkadaşlar. Hamas'ta sadece İsrailli, e, Filistinli Müslümanlar tarafından yönetilmiyor. Tepe yöneticileri demek ki dışarıdan bağlantı halinde oldukları yapılar nazarında işaret verildiğinde eyleme geçebiliyor. E biz bunu nereden biliyoruz? Ellerindeki ve sahip oldukları silah teçhizatından biliyoruz. E Biden'ın, e, Trump'ın oğlu da bir tweet attı. Filistinlilerin elinde, tırnak içinde Hamas diyoruz. E, Filistinlilerin elinde neden M dört tüfekleri var, silahları var vesaire dedi. Yani çünkü bunlar Amerikan silahı değil mi diyor. Burada Biden'a yönelik bir sıkıştırma teşebbüsünde bulunurken biz de aynı şekilde itirazımızı sunuyoruz. E, baban da biliyordu bunları. Niye zamanında o zaman sen bu konuya eğilmedin diyebiliriz. Çünkü bu gibi konularla alakalı biraz da olsa titizlik ve hızlandırma süreçlerinin olduğunu görüyoruz. Hızlandırma süreçleri neden kaynaklı? Daha önceki programlarımızda elimizden geldiği kadarıyla anlattık. Takvimleri bitiyor arkadaşlar. Yahudinin kullandığı İbrani takvimi, Hristiyanın kullanmış olduğu Gregorian takvimi bitiyor. Ama kitapta yazılı olan bir bilgi var. Orada diyor ki sizi günün sonunda kurtaracak olan bir Mesih gelecek. Bu Mesih'le düşmanlarınızı yok edeceksiniz ve dünyada sizi bir kere daha alt etmek üzere başka bir krallık kalmayacak diyor. O yüzden de Mesih dönemine yaklaştığınız, yaklaştığınızla alakalı belirtiler sunacağım. Onlar ne? Belalar. İşte bu belalar zirveye çıkınca da tam anlamıyla Mesih'in geleceği zaman gerçekleşmiş olacak ve Mesih de gelecek diyor. E ama biz bakıyoruz ki şimdi takvimlerin bitmesine çok kısa bir süre kaldı. Ama bunca geçen iki bin yıllık, üç bin, üç bin beş yüz yıllık geriye dönüşlere baktığımız zaman ne gelen var ne giden. Aralarda çeşitli tarihlerde Yahudi'ye göre ben Yahudinin beklediği Mesih'im diye ortaya çıkan kişiler oldu. Hristiyan nazarında evet bazıları ben İsa'yım diye bile ortaya çıktıklarını gördük. Keza benzer algılardan dolayı yeri yoktur İslam'da Mehdi ve Mesih'in, ama algılardan dolayı bazı insanlarımız da kendisini ben İsa Mesih'im diye ortaya çıkarttığında görmekteyiz. Dün gördüğümüz gibi yarın da muhtemelen bunları görmeye devam edeceğiz. Ama neyi biliyoruz? Bakın takvimler bitiyor.
Kehanetler gerçekleşmiyor olağan sürecinde. Yani ilahi nizamın o sözde kitaba yazmış olduğu değerlerin hayata geçmediğini görüyoruz. E bunu da bilen ciddi anlamdaki yöneticiler karara varıyor. Diyor ki ya olur mu öyle böyle bir şey? Takvimimiz bitiyor ama ne gelen var ne giden. O zaman ne yapacağız? Bunca yıldır kandırmış olduğumuz insanları hala kandırmaya devam edebilmek, kandırmaktan kastım onları kullanabilmek. Kandırmaya devam edebilmemiz için e kendiliğinden bu kitaptaki yazılı olan kehanetler gerçekleşmiyorsa duruma biz müdahil olacağız ve bu kehanetleri gerçekleşiyormuş gibi dünyaya kabul ettireceğiz dediler. İşte bu minvaldeki yaklaşımlardan dolayı biz neyi gördük? Ekim, Ekim iki bin yirmi üçte Daniel'in yetmiş haftalık kehanetinin gerçekleştirildiğiyle alakalı süreci yaşıyoruz. Şimdi bunlar oluyor iken olmuyor gibi bir yaklaşım takınmamız normal mi? E değil tabii. Çünkü burada Hamas'ı bile kurduran, onları finanse eden, teçhizat anlamında, askeri anlamda destekleyen çeşitli yapılar var. Ama kurucusu kim bir kere bu terör örgütünün? Hamas, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi anlamda tanımlamış olduğu terör örgütleri listesinde yer almaz. Hamas'ı Türkiye Cumhuriyeti terör örgütünün safında yer almadığı için biz resmi ağızla konuşacağımız ortamlarda Hamas diyoruz. Ama bu gibi bireysel, kişisel hesaplarımızda konuşurken şahsi kanaatimizle belirtebilmek için Hamas bize göre bir terör örgütüdür. Çünkü dışarıdan beslenmektedir. Çünkü elindeki silahlar kendi yapımı silahlar değildir. Ve hatta şunun bile olduğu söyleniyor Hamas'ın elinde: uçak savarlar, tank savarlar ve hatta insansız hava araçlarının bile olduğu söyleniyor. Zaman ilerlediğinde İsrail ciddi anlamda baskıyı arttırdığında ellerindeki bu silahları da kullanmaktan çekinmeyecekleri de bazı Hamaslı yetkililer tarafından açıklanıyor. Şimdi bunları gördüğümüzde biz ne diyeceğiz? Hamas tamamıyla saf, orijinal Filistinlilerin arasından çıkan bir yapılanma diyebilir miyiz? E diyemeyiz. O yüzden de dışarıdan beslendiği için dışarıdan onları kim besliyorsa bölgede bir eyleme geçeceklerse ve bu eylem kimin çıkarına olur? Onu besleyenlerin çıkarına olur. E onu besleyenlerle alakalı olarak bak Mısır diyoruz. İki gün sonra, yani imkanlar veren, onlara yol gösteren kapı aralığı vesaire anlamında. İki gün sonra İsrail Gazze kontrolünü altına aldıktan sonra kafasını kaldırıp lan şimdi kim bana dışarıdan müdahalede bulunuyordu diye baktığında Mısır'ın üzerine de gideceğini görmek üzereyiz diye biliyoruz. Niye? Çünkü bakın biz daha önceki iki bin yılları arasındaki yapmış olduğumuz kehanetler programlarımızda neyi söylemiştik?
Mısır'daki mevcut Cumhurbaşkanı olan Sisi'nin de görev süresinin en fazla iki bin yirmi beşe kadar olacağını hesaplayarak anlatmıştık. Şimdi işte burada da bir zemin var. Yani İsrail şunu diyebilir. Ya sen bana istihbarat verdim diye kısa süre öncesinde beni de gafil avlamaya çalıştın. Ama kusura bakma, bu kapıyı sen aktif hale getirdin ve işte füzeler, roketler vesaireler içeriye senin kapından girdi diye onlar da, yani İsrail'de resim, belge falan ortaya koyarsa e bu var olan Mısır'daki siyasi otorite liderlerinin çöküşü anlamına gelir. Yani yine daha önce de anlatmış olduğumuz gibi iki bin yirmi beşe doğru gidilirken Mısır'da da siyasi anlamda koltuk değişikliğinin olduğunu görmek kaçınılmaz olur demiştik. Sanki süreç oraya evrilmeye de yakın. Bunu da anlatmış olalım. Bu da olayın çok farklı bir şekilde anlatılmayan yönü olsun. Şimdi bunları da söyledikten sonra genel anlamda toparlamak istersek eğer neyi söylüyoruz? Önümüzdeki kırk sekiz saat çok kritik. Yani cuma, cumartesi. Son ya öğrenmiş olduğumuz, yani takip etmiş olduğumuz haberlere baktığımızda bile daha şimdiden, daha şimdiden Mescid-i Aksa arazisine giriş yapılan kapılarda İsrail polisi son derece ciddi önlemler alınarak, alaraktan şu an gece yarısı bile orada ibadet etmek isteyenlerin ibadetlerine sokulmadığı ve bazılarının da ciddi anlamda üst aramasından geçirildikten sonra sokulduğuyla alakalı hem görüntüleri gördük hem de anlatıları dinledik. Şimdi bunlardan yola çıkarak ifade ettiğimizde zaten biz Cuma ve Cumartesi'ye ne zaman işaret etmiştik? Çarşamba sabahı. Çarşamba sabahı. Yani kimse Türkiye'de henüz bu ekranlarda konuşanlar bunlara değinmezken biz buraya değinmiştik. Çünkü Cuma namazında Kudüs'te ciddi bir kalabalığın toplatılması lazım. Bu hem uluslararası dünyaya, yani dünyaya servis edilecek olan bir güç gösterisi olacak. Hem de bölgede ibadetlerini ederken bir bakıma da olsa İsrailleri tahrik ederek bir çatışma ortamını oluşturmak istiyorlar. E, İsrail yetkililer de Cuma günkü öğle namazı, yani Cuma namazı dediğimiz namazın kılınmasıyla alakalı içeri sokacağız veya sokmayacağız. Örnek veriyorum, bu mekana giriş on kapıdandı. Biz daha kontrollü olalım diye beş kapıya indirgedik ve ciddi bir üst aramasından geçirilecek insanlar diye de bir açıklaması, bir bilgilendirmesi var mı? Yok. O zaman neyi söylemekte fayda var? Dünkü cuma günü nasıl namaz kılındıysa bugünkü cumada namaz kılınacak. Sadece belki on kapının, işte sekiz kapının beşi açık olacak, dördü açık olacak. Biraz daha uzun kuyruklar olacaktır ibadet anlamında. Ama burada neyi görmemizde fayda var? Bakın, Hamas veya işte kendisiyle işbirliği halinde olmuş olan Hizbullah veya işte İslami Cihat dediğimiz örgütlerde bu yapıya destek verirse zaten muhtemelen diyelim Kudüs, Mescid-i Aksa Camii hiç görmediği kalabalığı görmüş olacak. Bu konuda da herkesin orada dikkatli olması lazım. Niye? Çünkü İsrail buradan bile bir kendine çıkaracak olan malzemeyi oluşturmayla alakalı hazırlık içerisinde. Biz bunlara ibadet özgürlüğü verdikçe bunlar bölgede bizim sınırlarımız içerisinde terörist faaliyetlerde bulunuyorlar. Biz de bunu asla kabul etmeyiz diyerekten bir argüman daha elde etmek istiyor İsrail hükümeti. Ve İsrail hükümeti içerisinde Savunma Bakanı olan bir kişi açıklama yapıyor ve ne diyor? Ordunun Gazze'ye dönük olaraktan yapacağı tüm ordusal faaliyetlerde hiçbir kurala takılmaksızın serbestçe hareket edebilir izni verdi. Şimdi bu ne demektir? Çünkü orada birini öldürdüğün zaman savaş suçu olarak ben görmeyeceğim, sizi mahkemeye falan götürmeyeceğim. Ve hatta sizi Avrupa mahkemelerine veya işte dediğimiz gibi Atlantik ötesindeki mahkemelere götürmek isteyenler olursa da sizin yanınızda olacağım diyor. İsrail hükümeti, İsrail Savunma Bakanlığı içerisindeki tüm personel bunu söylüyor. E bu geçmişten günümüze alınmış olan bir örnekleme üzerine ağızdan çıkan bir söz mü? Yoksa dönemin şu anki mevcut savaş konjonktüründen çıkan bir söz mü diye baktığımızda Tevrat içerisinde bu konuyu ciddi anlamda karşılayacak, onlara göre bir bahane olarak kullanılacak bir anlatım daha var. Bu anlatım Purim gecesi. Purim gecesi ne demektir? Eskiden Pers İmparatorluğu sırasında bir kral, Artaxerxes kral ne yapıyor? Dönemin Yahudi bir kızına aşık oluyor. Dönemin Pers İmparatorluğu'yla evleniyor ve bu evlilik sırasında da bir yardımcısı var. Bu yardımcı mevcut Yahudilerden nefret ediyor. Bu kralın, yani Pers kralının yardımcısı sınırları içerisindeki Yahudilerden nefret ediyor ve bu yardımcı bir katakulliye getirerekten Pers İmparatorluğu sınırları içerisindeki tüm Yahudilerin öldürülmesi, katledilmesiyle alakalı bir antlaşma metnini dönemin mevcut kralına imzalatıyor. Tam bunlar eyleme geçmeye hazır oldukları anda durumu fark eden bir diğer Yahudi olan Mordecai bunu krala aktarınca ne kadar yanlış bir karar verildiği ortaya çıkıyor ve mevcut antlaşmayı tersine çevirerek artık bu sefer Yahudilerin katledilmesini istemiş olan tüm grupların Yahudiler nazarında öldürülmesine izin veriyor. Bu işte Purim'dir. E peki Purim'i daha iyi anlayabilmeniz için günümüzden bir örnek verelim. Hollywood'a bakacağız. Hollywood bu konuyla alakalı şu ana kadar beş seri film üretti. Filmlerin adı Arınma Gecesi.
Arınma. Filmde de anlatılan konu şuydu. Belirli bir saatten sabahın ilk gün ışıklarına kadarki süre içerisinde isteyen istediği kadar insan öldürebilir. Hiç kimse öldürdüğü insanlar nazarından mahkemeye, yani hukuk karşısına çıkarılmayacak. Bu garantiyi vermişlerdi. Şimdi aynısının bir benzerini işte Savunma Bakanı yapmış olduğu açıklamayla görüyoruz ki bir Purim daha uygulanmak üzere, yani bir arınma uygulanmak üzere. Buralara dikkat etmenizi rica ediyoruz. Niye? Çünkü burada birileri kehanetleri takip ediyor. Tevrat'ı takip ediyor. Tevrat'taki bilgilerden yola çıkarak bu bilgilerin Tanrı bilgisi olduğunu istesek de istemesek de gerçekleşmesi kaçınılmaz diyor. Yani her türlü vakit saat gelince oradaki kehanetlerde ne olacaksa diyelim o gerçekleşecek. İşte bununla alakalı birileri de altyapı hazırlığında olduğunu gördüğümüz için İsrail-Hamas çatışmasına bu yönde rahatlıkla bakabiliyoruz. Bunları da söylemekten yana hiçbir şekilde gocunacak halimizde yok. Bunları niye anlatıyoruz? Kehanetleri bilmeden, Tevrat'ı, İncil'i okumadan, içindeki kriptolu kehanet dizilimlerini günümüz diline çevirmeden, günümüz tarihine çevirmeden bunları ne yapmak istediğini pek kolay anlayamayız. O yüzden de dolaylı olaraktan da diyoruz ki eğer yarın Kudüs'te Mescid-i Aksa tarafında ciddi anlamda bir olay, karışıklık çıkarsa bu karışıklık ertesi güne de sirayet eder. Niye? Ertesi günde Şabat. Şabat olduğu için Yahudiler, yani sivil anlamda Yahudiler veya askeri kanat içerisindeki dindar Yahudiler de Şabat'ını kutlamak zorunda. Yani evinden çıkamayacak. E, meydanların boşalması demek olacak bu. Meydanların boşalmış olduğu yeri kim dolduracak? Filistinliler. Ve Filistinliler çeşitli orada artık operasyon yapacaksa diyelim, belirlemiş oldukları haneye yönelik operasyonlarını gerçekleştirecekler. Bunların olduğunu söylüyoruz ki bu kehanetleri takip edelim. Kehanetleri okumaktan vazgeçmeyelim. Niye? Çünkü vakit saat gelince adamlar bizim karşımıza kehanetleri gerçekleştirmiş olarak çıkıyor. E bu anlamda da biz ne diyoruz? Ayasofya'ya da dikkat. Özellikle iki bin yirmi dördün Haziran'ına kadar Ayasofya'ya da dikkat diyoruz. Aslında naçizane tavsiyemiz şu. Ayasofya'nın tadilata gireceği süreyi zaten konuşmuştuk daha önce. Peki Ayasofya tadilata girecekse bunun iki bin yirmi beşten sonrası olması gerektiğini söylüyoruz. Öncesinde girerlerse kontrol edemediğimiz bir güç gelir ve o bölgede istediği kadar bir operasyonel hazırlık içine girebilir diyelim. Şimdi bunların hiçbiri ütopik değil, hiçbiri hayali değil. Tamamı dündeki örneklemelerle gerçek çıktığı için önümüzdeki kehanetlerin de gerçek çıkma olasılığı çok yüksek. Ne uğruna? Mesih'in geri gelişi uğruna. İslam'da böyle bir şey yoktur ama çeşitli tarikat cemaatlerle bu işler artık ciddi anlamdaki bir nüfus içinde olan e, Müslümanların içine de sirayet etmiştir. Onlar da bu şekilde İsrail, Türkiye ve Azerbaycan üçgeninde kendilerine bir yer bulmaya çalıştıklarını söyleyelim. Bu konudan en çok rahatsız olan görünürde kamuoyuna yönelik yapmış olduğu açıklamalarda İran. İran işte bir anlamda Azerbaycan'a da sataştı. Ne dedi? Seni koruyacak olan arkadaşın artık yok dedi. Yani ben her an sana da bir operasyon yapabilirim. Sen de bu konuda kendini ayarla dendi. Şimdi bunların hepsi olurken bunların ütopik, ütopik olmadığını görmemizde fayda var diyoruz. Konuyla alakalı yine teolojik yaklaşımlarımızı daha sonra devam ettireceğiz. Bizi izlemeye devam edin.